Koalisyon perspektifinden bakıldığında buna gerek yok dedi.
Are in control of the majority of Syria.
Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby yaptığı basın toplantısında Türkiye'nin Suriye'ye askeri müdahalede bulunacağı yönündeki haberleri değerlendirdi.
I would hesitate to put a number figure on that, but ISIL a threat there. As you may have seen, we took more airstrikes, I think somewhere around 7.
Türkiye ve Türk liderlerin uçuşa yasak bölgede
I'm sorry, less than, I think
tampon bölgeyi uzun süredir dile getirdiklerini hatırlatarak niyetleri ya da planları konusunda da sizi onlarla konuşmaya yönlendiririm.
we're continuing to hit targets in to help ground forces as they continue to fight against ISIL.
Bunun için hazırlanan askeri planlarından hiçbir plandan haberdar değiliz dedi.
So it's still a very mixed, contested environment.
Bu sözlerle Amerika'nın meselenin dışında olduğunu vurgulayan Kirby, Suriye'de bir tampon bölge için Amerika'nın pozisyonuna ilişkinse şu anda Amerikan ordusu ya da koalisyon perspektifinden bakıldığında buna gerek yok ve böyle bir şeyin uygulanmaya çalışılmasında zorluklar var diye konuştu.
We are in the Pentagon planning for this to be a years-long effort. And I just don't think that anybody here could look the American people in the eyes with certainty and say, we know this will be the tipping point and we know this is going to happen. We do believe that we will succeed in this mission, that we will destroy and degrade ISIL capabilities.
Kirby'ye Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'yla Amerikalı mevkidaşı Kerry arasında geçtiğimiz hafta yapılan telefon görüşmesinde bu konunun gündeme gelip gelmediği de soruldu.
We have confidence in that. We have confidence in the strategy that we're executing.
Birçok konunun görüşüldüğünü belirten sözcü, konuşmalarda her zaman gündeme gelen bir şey dedi.
We also have certainty that it's going to take some time and it's going to be messy. There are going to be days and there's going to be weeks when we don't make as much progress. Everybody.